Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş Online'da yeni görevleri yapıyoruz. Bugün üçüncü görevini yapıyoruz. Şu altıya kadar gidiyor, bilginiz olsun. Bu da üçüncü görevimiz. Hemen görevimizi seçiyoruz ve hard kısmını alıyoruz. Evet, şimdi burada hard kısmı, yani bir buçuk yapın arkadaşlar bunu. Burada şunları da alın abi. Şunu da alın. Ben üç kişi giriyorum buraya. Burada bu bir. Sizler de benden size söylemesi arkadaşlarınızla girerseniz daha çok kolay olacaktır. Bilginiz olsun. Galiba burada birisini kaçıracağız. Büyük ihtimalle öyle olacak. Üçüncü görevini yapıyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Şimdi geldik. Arabalarımız burada. Hemen armorlu arabamıza binelim. Armorlu arabalarımıza binelim. Binin abi armoya. Abi armorlu arabaya biniyorsunuz binmesine polislerden kaçmak için tünele falan giriyoruz ama biliyorsunuz ki sıkıntı oluyor. Garajda araçlar var arkadaşlar. Oradaki arabalara bineceğiz. Çünkü büyük ihtimalle bakalım neredeymiş garaj. Burada araba mı var bakalım. Evet, şimdi kapıyı açıyoruz. İçeri giriyoruz. Evet, burada üç tane araba var. Jeep'i ben alabilir miyim lütfen? Tamam, teşekkür ederim. Ben Jeep seviyorum ya. Bayılıyorum arabaya. Bir dakika, nereye gidiyoruz? Birimiz şuraya gideceğiz, birimiz şuraya. Ben en uzağına gidiyorum, haberiniz olsun. En uzağını ben aldım. Bendeki Jeep, tamam mı? Dağlara mağlara tırmanır tırmanır giderim. Bilginiz olsun. Hemen hızlı bir şekilde ben gidiyorum. Hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Bir bakalım tam haritada nereden gidebiliriz. Tamam, doğru gidiyoruz. Hemen dağlardan kısa yoldan gideceğim abi. Hiç uğraşamam. Araba pert oldu lan. İnşallah araba bir, bir yerden sonra bize lazım olmaz. Araba pert. Burada çatışıyorlar abi polisler falan. Abi selamun aleyküm. Çatışma var abi. Abi bir sürü polis çatışma falan var. Şimdi ben onları bir halledeyim.
<gasps>
Fuck you! I got more ammo! There's nowhere to run! Everybody take cover! Look out! You're going down, puto! Oh, someone go help the homie out!
Abi vur vur bitmiyorsunuz ki lan. Ne zaman biteceksiniz merak ediyorum ailecek. Ajanı buldum ben abi, bu.
Thank God. Did Bernard send you?
Ajanı buldum. Joker gel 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 Joker gel, koru beni. Koru beni Joker.
We need to get out of here, now.
Ajanı buldum Joker, aşağı in.
We have two groups of hostiles, cartel soldiers,
Ajan ölmemesi lazım. Aşağı temizle.
and Duggan personnel. Both highly dangerous. They are hostile to each other and us. We need to evacuate.
Joker arabana git Joker, arabana git. Ajanı temizliyor. Kaçma operasyonumuz başlamıştır arkadaşlar. Kıl çeker gibi aldık abi.
I thought I was dead back there for sure. How the heck did you find me? Recent G P S locks in my car? That was good work. They told me I was heading to a deal. Figured business as usual.
Sapık gibi bizi orada bekliyordu biliyor musun?
No clue they'd made me. I just had time to map it out, and the next thing I know, there's a black bag over my head. I think they were planning to sell me as leverage. I don't recognize you.
Dua edelim polis peşimizi bıraksın. O.
Thank you anyway. Just give me a second to get my shit together, okay?
Okey desene lan Joker. Kadın seninle konuştu az önce.
So I'm guessing you're on the Duggan op? Let me tell you this stuff before my cover got blown. Anyway, here's what I can tell you. The Duggins are putting together some kind of next-gen computer software.
Joker, helikopter geldi.
That's how they're fixing the price of gas. This thing is exploiting backdoors everywhere, including the goddamn BallSack data center. It's manipulating trade prices, supply, demand, shipment delays, rating agencies, public oversight mechanisms, you name it. It's even pushing panic buying using bots on social media. The Duggins already have most of the tech they need, and they're out to buy even more from the F I B's confiscated items. Whatever's going on, we need to move on it fast.
Abi bu polisler bizi alakadar etmiyor. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü polisler bizi alakadar etse yani arabalar da peşimize olurdu. Sanırım polisler bizim peşimizde değil aga. Ben gene dağlık bölgelerden gideyim de ha. Polis bizim peşimizden değil ya. Polis peşimizde değil kanka. Polis bizle alakası yok. Ama şimdi var.
We've got a lot of heat. We need them now.
Az önce yoktu ama şimdi var abi.
I've got local law enforcement all over this.
<laughs> Şimdi var abi. Bizle alakası var şu anda. Şu anda bizle alakası var. Hemen şöyle gidelim abiciğim. Burada saklanacak yer bulmam lazım.
Eyes on the road!
Araba perişan oldu lan. Hemen burada tünele bağlanmaya çalışacağım. Normal tünel işe yaramıyor ama bağlanacağım, bakalım ne olacak. Herhalde gelmesin. Biraz bekleyelim abi. Kaçtık. Süper.
Uh, I feel a little faint.
<laughs> Polislerden kaçtık arkadaşlar. Geldik buraya sığındık ama biraz beklememiz lazım.
Could you take me to the hospital? Debrief's gonna have to wait.
Hemen çıkarsak polisler gene bizi mokoko yapabilir. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Bekleyin abi. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Biraz polisler etraftan gitsin, sakinleşsin.
Very clever!
Evet arkadaşlar, şimdi görevi bitirdik. Polislerden kurtulduğumuza göre artık hanımefendiyi teslim edebiliriz ve ondan sonra bakalım neler olacak.
Thanks. Again, hopefully my intel fills in some of the blanks.
Şimdi göreve doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi haritada arabayı teslim edeceğiz birazdan.
I'm sure you'll get a copy of the mission report.
Good work today. Now, having successfully undertaken field work in temperatures of over one hundred degrees, I'm giving you a direct order to take a shower before your next report for duty.
Hospitale teslim edeceğiz kendisini.
But for today, that was some fine work, Agent.
Teslim ettik kendisini. Evet abi, elli yedi altı yüz verdi. Burada güzel bir para verdi. Evet, süper oldu arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar da bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.